Merhaba arkadaşlar. İkinci anlatacağım program ise ultravpn programı. Site adresi budur. Buraya girip download yazısına tıklayıp programı yüklüyoruz ilk başta. Programı yükledik. Daha sonra buradan bir username alıyoruz. Kayıt oluyoruz siteye. Username'e herhangi bir şey yazabilirsiniz. Kendi belirlediğiniz bir isim yazabilirsiniz. Ben şöyle bir şey yazayım. E-mail yazıyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz. Daha sonra download ettiğimiz UltraVPN'e tıklıyoruz iki kere. Next diyoruz. I agree. Next. Install. Program yükleniyor. Biraz bekleyeceğiz. Program yüklenirken böyle bir ekran çıkabilir. Devam ete tıklıyoruz. Burada da sona gelmesini bekliyoruz. Next diyoruz. Finish diyoruz. Daha sonra yine program sağ alta şöyle bir simge atacak. Buna connect dediğimizde bağlan diyoruz yani. Ben kendi username'imi yazayım. Aynı şekilde biraz bekleyeceğiz yine. Siteden nasıl username alacağınızı gösterdim zaten. Oradan kendi username'inizi yazıp bu programa bağlanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aldığı IP numarası. Disconnect deyip yine programdan çıkabiliriz. Connect deyip bağlanabiliriz. Şimdi Camfrog'a girmeyi deniyoruz. Bakalım IP'miz değişmiş mi? Camfrog Exe'ye tıkladık. Ve gördüğünüz gibi bu programla da Camfrog'a bağlandık.